Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Niloya ve Maşa oyuncaklarına görmüş olduğunuz gibi devasa bir yeni ev aldık. Böyle bir kaydırağı da var ve küçük bir havuzu da var. Bu videoda sizlerle birlikte bu oyuncaklarımızı tek tek hepsine özel odalar var bu evde. O odalarına, evlerine yerleştireceğiz. Ve videonun sonuna doğru da arkadaşlar bu küçük havuzu devasa böyle her tarafı kaplayan bir havuzla değiştireceğiz. Öncelikle o zaman oyuncaklarımızı yerleştirelim. Tospik balkonda kalsın arkadaşlar. Çünkü Tospik zaten kendi evinin içinde yaşıyor ya, kabuğunun içinde. O yüzden balkonda üşümesi falan sorun olmaz. Niloya'nın kafası birazcık büyük olduğu için Niloya da üşümez diye düşünüyorum. O yüzden onun çatı katına koyuyorum. Yağmur yağdığı zaman falan kafası sert plastikten yapıldığı için hiçbir şey olmaz. Sonra Maşa'yı en alt kata koyacağım. Çünkü Maşa yükseklik korkusu var birazcık. Diğer Maşa'yı da havuza koyalım. Bu havuzu değiştireceğiz zaten birazdan. Kocaman bir havuz. Koca ayıyı bu odaya, diğer kocayı da bu odaya koyalım. Şimdi diğer havuzumuzu getirmeye gidelim. Arkadaşlar havuzu getirdim. Büyük havuzu ama bu birazcık kirliymiş. Bu arada çok şanssızız. Bu havuzun kirliliğini görünce aklıma geldi. Ben bu evi oyuncaklara yeni ev alacağım diye internette evler araştırıyordum. Oyuncak evler. Sonra bunu gördüm. Son iki ürün yazıyordu. Ben de hiç kaçırmayayım hemen alayım diye düşündüm ve direkt satın aldım. Kaç? 350 liraya satın aldım arkadaşlar. Bu 3 katlı kaydıraklı devasa evi. Ama sonra işte ben bunu satın aldıktan sonra çıktım. Başka bir şey aramak için tekrar girdim. Bir baktım farklı bir dükkanda 250 liraya bu aynısı. Bu 3 katlı kaydıraklı evin aynısı 250 liraya varmış. Yani 100 lira boş yere araştırmadan aldığımız için zarar etmiş olduk. 100 liraya çok daha güzel oyuncaklar alabilirdik. Mesela bir tane daha Maşa alırdık ya da bir tane daha Nilo'yu alırdık. Tospik'ten bir tane daha alırdık. Maalesef böyle bir olay yaşamış oldum. Bayağı şanssızım şu sıralar. Şimdi de havuzun içini görüyorsunuz. Bu niye böyle kirlenmiş anlamadım ama kirlenmiş işte. Bunu bir silmemiz lazım doldurmadan önce. Şimdilik böyle idare edelim. Ve tadam. Bütün oyuncaklarımızı güzel bir şekilde yerleştirmiş olduk. Evet arkadaşlar, yeni oyuncaklarımızı yeni evlerine yerleştirdik. Bu videonun sonuna geldik. Bir dahaki videoda havuzumuzu da güzel bir bez, köpük, deterjan falan alır geliriz. Hep beraber güzelce temizleriz. Ondan sonra da havuzda farklı aktiviteler yaptığımız videolarda gelir. Şimdilik bu videonun sonuna geldik arkadaşlar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kanala abone olup videoyu beğenirseniz seviniriz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.